Ay nereden duyuyorsunuz bunları anlamıyorum ki. Yani avukatlar şimdi cemiyete dedikodu mu veriyorlar artık? <laughs> Ay yok yani. Karısı Şevket'i polise teslim etmiş. Yok böyle bir şey olur mu hayatım? Yok. <clears throat> Yok Demetciğim. Hadi canım hadi. Benim kapatmam lazım. Görüşürüz. Görüşürüz. Zevk alıyorlar. Bizim bu durumumuzdan zevk alıyorlar. Odandan çıktın mı sonunda? Ne o, yüzüme bakamayacak mısın? Gözlerindeki mutluluğu görürüm diye mi korkuyorsun? Ha? Kocanı ellerinle hapse gönderip mutluluktan gözlerin ışıldıyor öyle mi?
Cahide Hanım. Ben helallik almaya geldim.
Avukatla konuştun mu? Ne zaman çıkıyorum oğlum ben buradan? He söyle. Alo Ömer, Ömer ne bekliyorsun daha? Ha? Kurtarsana beni. Ha, dayanamıyorum, bana bak. Bana bak, ben burada var ya kafayı yiyorum ha, kafayı yiyorum. Benim buradan bir an önce çıkmam lazım Ömer. Hadi birazcık çabuk ol hadi.
Şevket, mahkemene daha var. Beklememiz lazım. Yapacak bir şey yok. Annemi de aramışsın hem. Yapma bunu.
Beklemek mi? Niye bekleyeceğim ya? Neyi bekleyeceğim? Ya Ömer, benim burada nerede beklediğimin farkında mısınız siz ya? Bana bak, benim buradan çıkmam lazım diyorum size ya. Çıkmam lazım.
Tamam Şevket, sakin ol. Bağırıp durma burada. Bağırma.
Sen beni kurtarmak istemiyorsun. Annem de istemiyor değil mi? Ha? Hayır, istese yapardı. İstese yapardı. Niye yapmıyor? Ha? Niye ben tutuklu yargılanıyorum oğlum? Ha? Niye tutuklu yargılanıyorum? Niçin çıkartmıyorsunuz beni buradan?
Bunu bana değil kendine sor Şevket. Ne yaptın da buraya geldin? Hayatında bir kere olsun kendinle yüzleş. Nasıl bir adam olduğunun farkına var. İnsanları da suçlayıp durma. Bana bak.
Sen var ya benim kardeşim değilsin lan. Sen var ya benim düşmanımsın lan, düşmanımsın. Allah cezanızı versin lan sizin. Allah cezanızı versin. Burada beni var ya kendi başıma bıraktınız lan. Allah hepinizin belasını versin be. Allah senin de belanı versin. Annemin de belasını versin lan.
Daha niye ötmedi bu alet?
E bağır, acık daha bağır canım. Acık daha uyanmadı daha. Davul zurna getireyim. Ne yapıyorsun anne, gözünü seveyim ya. Git kapıda bekle sen. Şimdi damlar bunlardan bir tanesi. Enselenmeyelim buradan. Hadi. Burada, vallahi burada hazineyi bulduk.
Gülru ablam uyandıysa ben bir köşke gideyim. Enişte? Yok artık ya.
Ay Gülrum uyandı. Ya bir de üstündeki bu alet çıkarsa var ya. Ay inşallah. Bu ne ya?
Aferin bana. Vallahi ne güzel durdun kapıda ya. Işığı gören geliyor ya.
Ya bu ne? Sen bunda ne yapıyorsun?
Şaka gibi ya. Ya eniştem resmen altın dedektörü almış abla.
Ha, şaka şaka. Gel melodiyi birlikte dinleyelim. Bak şaka bak. Vallahi buldum. Yemin ediyorum buldum hazineyi ya. Şurada bir yerde bak. Burada, buradadır. Yemin ediyorum buldum. Vallahi buldum. Vallahi burada. Ha.
Sağ olasın enişte. Ya ben de bu halimle nasıl arayıp bulacağım diye düşünüyordum.
Tut bakayım şunu. Bak güzelliğe bak bak. Baldızların en güzeli be. Ah güzelliğe bak, nur inmiş be yüzüne bunun. Vallahi billahi bak. Bak şu bile yakışmış başındaki. Yeminle. Güzelim benim bak. Tam zamanı biliyor musun? Şu an altın var ya altın tavan yaptı. Şimdi biz seninle birlikte gireriz kol kola. Gideriz kapalı çarşıya bozdururuz bunları. Tamam? Ev ekonomisine katkı değil mi? Değil mi kızım? Bana bak. Bayağı da var ha. Çeyrek bunların hepsi? Yok. Yok arada büyükler var. Kaç tane var burada saydın mı sen?
Eniştem. Yani Mebrure Hanım bilir kaç altın olduğunu da ben pek hatırlayamıyorum.
Ne yapacağız? Mebrure nedir? Nedir mebrure ne? Biz Mebrure'nin değil ki o altınlar. Onunkileri kuşlar aldı götürdü. Bunlar bizim altınlarımız yavrum. Tabii gel otur şimdi. Sakin sakin biz şimdi ne yapacağız seninle? Enişte baldız kafa kafaya vereceğiz. Bu altınları nasıl değerlendireceğimizi düşüneceğiz değil mi? Number one'ım benim, number one.
Eniştem.
Canım.
Ben altınları nasıl değerlendireceğimizi biliyorum.
Öyle mi? Ne yapacağız?
Mebrure Hanım'a altınları geri vereceğiz.
Nasıl? Ne yapacağız dedin?
Yok. Yok hayır. Yapamayacaksın. Bize yeterince zarar verdin. Daha fazlasını yapamayacaksın. Şevket'i polise teslim edip sonra bu kapıdan çıkıp dedikoduları çığırından çıkaramayacaksın. Bana bu kadarını borçlusun.
Ama ben burada nasıl kalırım? Kalamam. Bu saatten sonra ne ben oğlumun yüzüne bakabilirim, ne de karşılıklı birbirimizin yüzüne bakabiliriz. Allah'a ısmarladık.
Mebrure, gitme. Rica ediyorum. Lütfen. Gitme kızım. Herkes durumu biliyor. Herkes bizi konuşuyor. Herkes polise Şevket'i karısı verdi diyor. Eğer gidersen o sırtlanların gözünde Şevket'i mahkemeden önce mahkum edersin. Lütfen gitme.
Ama Cahide.
Lütfen.
Ha Yonca, Allah'ını seversen kendine gel kızım. Sen bu değilsin. Topla kendini. Hayır, özüne dön. Bak altınları düşün. Altınları düşün güzelim. Çil çil altınlar. Böyle çeyrek, yarım, nal gibi tam. He? Alışveriş merkezlerini düşün. O böyle şıkır şıkır vitrinleri düşün. Ha kızım? Hadi kendine gel.
Çiçek. Sen bunları al da Mebrure Hanım'a götür. Benim ona bakacak yüzüm yok. Affetsin beni.
Abla?
Çiçek al ablam.
Sen de bir dur be. Aa, hemen hemen alıp gidiyorsun. Yonca gözünü seveyim kızım, bak kendine gel. Sen bu değilsin. Özüne dön. Biraz kendine gel. Yapma.
Gitti, gitti, gitti. Cin gibi kız gitti.
Enişte sen de bırak artık istersen ha.
Ama var ya yazıklar olsun be. Vallahi yazıklar olsun size.
Yener al şu aletini. Hadi anacığım. Hadi al oğluşunu da kapıda ağlarsınız. Hadi anam hadi. Hadi anacığım.
Yonca düşün.
Ay hadi.
Gelmiyorsun yani. Yine bu evde kalıyorsun anne. Ben sana artık ne diyeyim ya?
Taner.
Babaannen perişan. Ya oğlum ben o devlet gibi kadını ilk defa böyle gördüm. Şimdi bana gitme diye yalvarırken ben arkamı dönüp gidemem. İyi gününde yanında olmuşum. Kötü gününde bana ne deyip arkamı dönmek benim vicdanıma sığar mı oğlum?
Ya anneciğim ben zaten senin huyunu biliyorum. Bu konuda bir sıkıntı yok. Ama bu evde kalmanı da ben kendim içime sindiremiyorum. Lütfen biraz olsun sen de beni anla.
Yok. Sen benim için üzülme. Taner, ben gözümü açtım artık. Baban kendi elleriyle üzerimdeki ölü toprağını aldı attı. Mahkeme bir bitsin. Cahide Hanım kendini bir toplasın. Buradan da gideceğim. Boşanma davasını da hemen açacağım.
Peki. Senin istediğin gibi olsun anne. Gözünü açmana sevindim.
Çiçek,
Ben size bunları getirdim de.
altınlarım.
Ablam gönderdi. Kendisi getirmeye utandı da.